Evet arkadaşlar, elektriksel potansiyel konusuna devam ediyoruz. Bu videomuzda yüklü iletken bir kürenin potansiyelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu küre soruları evet sizin için birazcık zor oluyor. Şimdi bizim amacımız daha kolay bir hale getirmek. Öncelikle bilmemiz gereken bazı durumlar var. İlk olarak demişiz ki yüklü iletken bir kürenin yükler yüzeyine homojen olarak dağılmıştır. İkinci maddemiz yüklü iletken kürenin içinde yük bulunmaz arkadaşlar. Ee, yükler nerede çünkü? Yüzeyinde. İlk maddede bunu söyledik. Şimdi bu olaylara bakarak hesaplama yapalım küre için potansiyel hesabı. Örneğin bize burada bir Q yüklü iletken bir küre vermiş ve küremizin merkezinden D uzaklıkta bir K noktası vermiş ve demiş ki bize bu K noktasındaki oluşan, yani küre tarafından oluşturulan elektriksel potansiyel nedir? Şimdi ne yapıyorduk? Elektriksel potansiyelimizin formülü K Q bölü D'ydi. Evet, bu formülü sürekli kullanacağız. Şimdi K noktasındaki potansiyel için V K eşittir dedik. K çarpı küremizin yükü, yani potansiyel oluşturacak yükümüz Q bölü merkezinin K'ya olan uzaklığı nedir arkadaşlar? D. Burada K noktasının elektriksel potansiyelini bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi gelelim alttaki olayımıza. Arkadaşlar yine Q yüklü bir e, küre vermiş size. Bakın merkezinden R bir, R iki ve R üç uzaklığında farklı uzaklıklarda X, Y, Z noktaları seçmiş. Şimdi siz gittiniz arkadaşlar laboratuvara. Bu ölçümü yapıyorsunuz bu noktalar için. İşte ölçüm sonucu neyi gösterdi? V X eşit V Y eşit V Z. E siz burada ne diyeceksiniz arkadaşlar o zaman? Demek ki hocam kürenin içerisinde her noktada elektriksel potansiyel değeri aynıdır. Yani küre içerisinde sen nereye gidersen git potansiyel değerin ne gelecektir? Aynı gelecektir. Şimdi yazalım tekrar bunu. Dedik ki küre içinde her noktada potansiyel değeri aynıdır. Şimdi bakın bir de şöyle bir sıkıntı oluştu. Bizim bir formülümüz var. Nasıl ifade edeceğiz? Evet hocam dedik işte x eşit y eşit o da eşittir z. Şimdi K çarpı oluşturan küremizin yükü Q bölü R X, R Y, R Z yazarsanız bu eşitlik doğru olmuyor değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü bu R bir, R iki ve R üç uzaklıklarımız nedir? Birbirinden farklı, eşitliği sağlamaz. O zaman biz ne yapacağız? Küre içerisindeki bir noktada hesap yaparken direkt kürenin yarıçapını kullanacağız. Onu da buraya yazalım. Diyelim ki küre içinde bir noktada hesaplama yaparken kürenin yarıçapı kullanılır. Evet. Buna dikkat etsek yeterli arkadaşlar sorularda. Şimdi bu olaya bakarak gelin beraber küremizin potansiyel mesafe yani uzaklık grafiğini çizelim sizinle beraber. Şimdi dedik ki arkadaşlar küre merkezinden yüzeye kadar hangi noktayı seçerseniz seçin, hangi noktaya giderseniz gidin, burası da burası da burası da burası da fark etmiyor. Hep neydi? Aynı çıkıyordu. O zaman ben grafiği çizerken potansiyel değerimi ne yapacağım arkadaşlar? Sabit kabul edeceğim bu şekilde. Bakın küremin içerisinde ne oldu? Her noktada potansiyel sabit geldi. Sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Formülü hatırlarsak K Q bölü D, yani kürenin dışarısına çıktığınızda şu bölgelerde potansiyeliniz D ile ters orantılı olarak azalacak değil mi? Yani o zaman bir bölü D ile orantılı olduğu için şöyle parabolik olarak azalacağını söyleyebiliriz. Şimdi bu grafik yine elektrik alanda da söyledik. Önemli arkadaşlar. Size cart diye verip yüklü iletken kürenin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir. O yüzden bu küre grafiğini bilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi küre ile ilgili olan kısmımız bunlar. Sadece içeride kürenin potansiyelinin sabit olduğunu unutmayın. Şimdi sorularımıza bakalım. <clears throat> İlk sorumuz demiş ki bize artı Q yüklü kürenin K ve L noktalarında oluşturduğu elektriksel potansiyeller oranı V K bölü V L'yi sormuş. Şimdi V K dedik arkadaşlar. Bakıyoruz. K noktası küremizin neresinde?
Yüzeyinde. Ne dedik o zaman? K Q bölü ne oldu? R oldu. L noktasına geliyoruz. K Q bölü L noktası zaten küremizin yüzeyinin dışında. Merkezinden L noktasına uzaklığı ne kadardır arkadaşlar? iki R. O zaman dedik ki bölü iki R. Bunları taraf tarafa böldüğümüzde V K bölü V L oranı ne gelmiş olur? iki gelmiş olur. Mesela şöyle bir şey de yapabilirdi. Adam gidip şurada da bir M noktası seçerdi. İşte derdi ki burası R bölü üç. Sen bana derdi V M bölü V K'yı bir bul bakalım. E ne diyeceğiz o zaman? V M için hesap yaparken K Q bölü bu nokta kürenin içerisinde olduğu için neydi? Yarıçap kullanılacaktı. Yani yarıçapımız kaç? R kadar. E bakın K ile M ne geldi birbirine eşit. Derdin ki o zaman bunun cevabı direkt bir olur. Bunu da unutmayalım. Devam edelim. İkinci sorumuzda. Diyor ki bize arkadaşlar eksi altı Q ve artı Q yüklü X ve Y iletken kürelerinin K ve L noktalarında oluşturduğu toplam potansiyeller oranı V K ve V L. Yani burada şunu söylemeye çalışmışız aslında. Oran sormuşuz arkadaşlar. K bölü L'yi arıyoruz biz. Şimdi buradan devam edelim. K noktasında oluşan potansiyeli yazmak istediniz. K noktası şu büyük X küresinin neresinde arkadaşlar? İçinde. Yani sen X'in oluşturduğu potansiyeli yazmak istersen eksi altı K Q bölü büyük X'in içerisindeki bir nokta olduğu için ne yapacağız? X'in yarıçapını yani iki R'yi kullanacağız. Bakın K noktası Y küremizin yüzeyinde. Y'nin oluşturduğu K Q bölü nedir? Direkt R'dir. Buradaki cevabımız ne gelecek? Burası eksi üç, bir çıktık. Eksi iki K Q bölü ne olmuş oldu? R olmuş oldu. Şimdi geliyoruz L noktasına. L noktası için X'imizin oluşturduğu eksi altı K Q bölü merkezinin L'ye olan uzaklığı. Çünkü L noktası X'in neresinde? Dışında. Direkt uzaklığı aldık. Ne? üç R. Artı Y küresinin oluşturduğu K Q bölü, değil mi? Y küremizin merkezinden uzaklığı da üç R değil mi L noktasının? Evet. Buradan ne gelir? Eksi beş K Q bölü üç R. Şimdi bu ifadeleri taraf tarafa böldüğümüzde V K bölü V L oranı ne gelecektir? altı bölü beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece içeride olup olmamasına dikkat edin. Gerisi çok rahat çıkıyor. Şimdi devam edelim sorumuza. <clears throat> Burada demiş ki bize üçüncü sorumuzda artı Q yüklü iletken kürenin K, L, M noktalarında oluşturduğu potansiyeller nasıl sıralanır demiş. Bakıyoruz şimdi V K dedik. <clears throat> K iki Q bölü, bakıyorsunuz ki arkadaşlar K noktası nerede? Küremizin içinde. O zaman neyi kullanacağız? Yarıçapı. Yarıçapımız kaç? iki R. V L'ye geldik. L noktası zaten kürenin neresinde arkadaşlar? Yüzeyinde. O zaman ne diyoruz? K iki Q bölü iki R. Geldik M'mize. M noktası nerede? Merkezin, yani küremizin dışında. Merkezden uzakta ne? Arkadaşlar bunun şurası iki R ise burası da R ise tamamı ne oldu? üç R oldu. K iki Q bölü üç R. K ile L'miz eşit ve M'den ne oldular? Büyük. Aslında burada yaptığımız soru arkadaşlar ilk sayfada çizdiğimiz elektriksel potansiyel grafiğinin uygulaması değil mi? İçeride ve yüzeyde potansiyel aynıydı. Dışarıya doğru çıktıkça küreden bir bölü D ile orantılı ne oluyordu? Azalıyordu. Yani dışarıda zaten en küçük olmak zorunda. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. <clears throat> X ve Y kürelerinin K noktasında oluşturduğu toplam potansiyel V bir demiş. Şimdi önce bunu bir yazalım. V birimiz nedir bizim? X'in oluşturduğu dört K Q bölü şurası da iki R değil mi? Şurası R. Uzaklığımız kaç? dört R. Geliyoruz Y'nin oluşturduğuna. Eksi K Q bölü nedir uzaklığı buraya arkadaşlar? üç R. Evet. Şurası zaten bir yapıyor. Cevabımız ne geldi buradan? iki K Q bölü üç R oldu. Şimdi arkadaşlar yani buradaki hani olayı şöyle düşünün. Evet, bunlar birer küre ama elektriksel potansiyelin ilk videosunda ne yapmıştık? Noktalarda oluşan potansiyelleri hesaplamıştık. Küçük yüklerin oluşturduğu toplam potansiyelde ne yapıyorduk? Direkt potansiyel değerlerini skaler olarak topluyorduk. Burada da aynı olayı yapıyoruz. Şimdi sonra bize diyor ki arkadaşımız, iletken X ve Y küreleri dokundurulup şekildeki konumlara tekrar getirilirse K noktasında oluşan toplam potansiyel. Şimdi burada çarşı karıştı. Ne yapacağız? Yine şu onuncu sınıf elektrostatik bilgimizi kullanacağız. Dokunduralım. Toplam yük bölü nedir? Toplam yarıçap iki R artı R dokunanların. Burası ne geliyor? üç Q bölü üç R'den yani Q bölü R oldu. Bu ne demekti arkadaşlar? R başına Q düşer değil mi? R başına bir Q düşer. Şimdi bunun yarıçapı ne? iki R. O zaman bu iki Q'yu alacak. Bunun yarıçapı ne? R. O zaman bunu alacak. Q'yu alacaktı. Şimdi tekrar K noktasındaki potansiyeli hesaplıyoruz ve buna V iki demiş. Şimdi iki Q'muzun oluşturduğu iki K Q bölü uzaklığı ne arkadaşım? dört R. Buradaki Q yükümüzün oluşturduğu K Q bölü uzaklığı nedir? üç R. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı üç ile şurayı da dört ile çarptık. altıdan dört çıktık. iki. iki bölü ne geldi? on iki. Yani K Q bölü altı R oldu. Şimdi bu ikisinin oranını soruyor bize. V bir dediğimiz iki K Q bölü neydi? üç R idi. V iki dediğimiz ne arkadaşlar? K Q bölü altı R. Bunları taraf tarafa böldüğümüzde ne gelecektir cevabımız? dört gelecektir. Yani burada iki tane olay yaptık. Birincisi onuncu sınıf bilgimiz. Ne yaptık arkadaşlar? Dokundurduk ve kürelerimizin yüklerini paylaştırdık. İkincisi de yeni öğrendiğimiz elektriksel potansiyeli hesaplama yöntemi oldu. Küreler için bunları bilmeniz yeterli arkadaşlar. Yapmanız gereken benzer soruları kitaplarınızdan çözmek ve kanala abone olmayı unutmayın.